Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine buradan selam olsun arkadaşlar. Bugün Beşiktaş kendi evinde Adana Demirspor konuk ediyor ve o maç için şu an Üsküdar sahildeyiz. Vapurla Beşiktaş'a doğru geçişimizi yapacağız arkadaşlar. Burada da Red Bull'un düzenlediği etkinliğe denk geldik ayrıyetten arkadaşlar. Görüyorsunuz anons sesleri.
Böyle bir plak hareketi. Pas duvarında. 3 pası da yaptı.
Buralar gerçekten çok yoğun arkadaşlar. Beşiktaş'a geçtiğimde konuşuyoruz tekrardan. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, Tüpraş stadına girişimizi yaptık ve zannettiniz ki en başta Doğu altta izleyeceğimi yine ve yeniden. Ama bu defa kuzey üstteyim ve konuklarımız da var. Hemen konukları sizlere gösteriyorum. Stada biraz geç girdik arkadaşlar. Hemen Beşiktaş'ın Adana Demirspor karşısındaki ilk 11'lerini sizlere okuyorum. Rotasyon bir ilk 11'le çıkıyor Beşiktaş Solskjaer yönetiminde. Şimdi kalede Ersin, savunma dörtlüsü Masuaku, Uduokhai, Paulista, Svensson, orta saha ikilisi Aça Ahmetovic, Chamberlain, sol kanat Rafa, sağ kanat Rashica, forvet arkası Gedson Fernandes, santrafor'da Immobile arkadaşlar. Tam rotasyon değil ama Uduokhai ile Ersin genellikle rotasyonda kullanılıyor ya. O yüzden rotasyon dedim arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Hak eden iyi olan kazansın. Konukları gösterecektim, gösterecektim. Bir türlü fırsat olmadı arkadaşlar. Özdemir Brothers bugün bizlerle birlikte. Nasıl keyifler, nasıl keyifler?
Dostum iyi vallahi, çok acayip kalabalık, çok geç girdik maça zaten, aynen.
Bu arada evet, gerçekten atmosfer güzel ya. Uzun bir süre sonra böyle güzel bir atmosferle karşı karşıyayız.
Aynen öyle. Vallahi öyle. Yani değişik bir atmosfer var. Bakın ama çok güzel bir pazar günü bence. Hava falan da çok dolayı evet.
Evet. Evet. Bence fark atar Beşiktaş.
İnşallah öyle. Bizim de amacımız o, bakalım. Yani 5 minimum bekliyorum bugün.
Hatay maçındaki aynı senaryo olacak.
Ha, aynı tarif olabilir.
Kesinlikle.
Aynen öyle, aynen öyle.
Chamberlain sakatlığı dolayısıyla oyuna devam edemedi arkadaşlar. Onun yerine Mustafa Hekimoğlu oyunda Beşiktaş'ta. Sakatlıklar üst üste arkadaşlar Beşiktaş tarafında. Adana Demirspor'da da dahil. Emre Can Terzi oyuna girdi arkadaşlar. Sakatlığı sebebiyle Beşiktaş'ta Felix Uduokhai oyuna devam edemedi. Emre Can Terzi oyunda görmüş olduğunuz üzere. Beşiktaş şu ana kadar iki değişiklik yaptı. Adana'da sakatlıktan ötürü bir değişiklik yaptı. Valla çekişmeli geçiyor maç, sert geçtiğini söyleyebiliriz.
Ve gol! Rafa Silva.
İşte bu. Hakem golü verdi. Hakem golü verdi. Bu be. 20 dakikada top oynamadı ya. Adam her şeyi konuşuyor. Oh be kardeşim ya. Yapabilir yani.
Rafa Silva Beşiktaş'ı 28. dakikada 1-0 öne geçiriyor arkadaşlar. Hakemin üst üste çaldığı düdükler ama sonucunda Rafa affetmedi arkadaşlar. Hem Adana Demirspor futbolcuları hem de hakeme cevabını verdi. Beşiktaş 1-0 önde. Ömer'im Beşiktaş 1-0, Rafa Silva.
Vallahi Immobile çok güzel topu taşıdı.
Kesinlikle.
Çok güzel de bir pas verdi. Rafa Silva en sonunda golünü attı. Dakika 28. Duyabiliyorsunuz Rafa Silva tezahüratlarını.
Evet, Rafa Silva tezahüratları.
Abi bu adamı çok seviyoruz.
Büyük topçu bu arada.
Büyük bir topçu.
Gerçekten çok büyük topçu.
Ligimize gelmiş iyi topçulardan bir tanesi. İyi ki de gelmiş.
Kesinlikle.
Bakalım şimdi inşallah 2'yi bulacağız.
Hayırlısı bakalım. Beşiktaş 1-0 önde, Rafa Silva.
Abi maç çok gerginleşti. Hakem inanılmaz gerdi maçı.
Kesinlikle. Üst üste düdükler çaldı abi, bu ne ya?
Saçma sapan düdükler geldi işte. Yani muazzam, Immobile inanılmaz bir gol attırdı bu arada. Yani önüne alışı, servisi muazzam ötesiydi.
Evet, çok güzel taşıdı topu.
Rafa da zaten tek dokunuşta muazzam bir gol attırdı. Çok şey.
Büyük topçu ikisi de ya.
Aynen öyle.
Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! Ali Koç istifa! Sana bakarak da Beşiktaş taraftarına teşekkür etmek istiyorum ben. Teşekkür ederim gerçekten. Arkamızda durduğunuz için.
Yani bunu geçen hafta ateşleyen Beşiktaş taraftarıydı.
Evet.
Allah Fenerler de gayet olumlu bir şekilde karşıladı.
Alkışlar.
Yani Allah kolaylık versin size ya.
Amin, amin hepimize, hepimize ya. İnşallah dediğiniz gibi olur. Gol geldi! Topalarda gol Rashica, Rashica! Dakika 43, Beşiktaş 2-0 yapıyor skoru.
Gayet de güzel oldu. Bir tık yumuşak gibi oldu ama Rashica topu ağlara gönderdi. Asistin asisti inanılmazdı bu arada. Kimin verdiğini çok göremiyorum ama.
Evet, organize gelen bir Beşiktaş golü buldu arkadaşlar. Durum 2-0, dakika 43, 43'te Kütahya'nın plakasıdır. Kütahya'dan takip Selamlarımızı yolluyoruz Tüpraş Stadından. Kartal efekti de eksik olmazdır.
Ya şu Kartal efekti 10 numara ya.
2-0. 2-0. Dakika 43. Dediğim gibi Kütahya'nın plakası 43'te. Kütahya'dan takip edenlere selamlar. 2-0 arkadaşlar. Özdemir Brothers.
Aynen. Güzel gol oldu. Organizasyon açısından Regis topu bayağı boş ağlara gönderdi gibi oldu ama tabii sert vurduğu için öyle durdu. 2-0 güzel. Vallahi bol gol bekliyoruz bugün. Güzel.
Abi 3 gelir zaten bu futboldan.
İnşallah, inşallah.
İlk yarının sonuna en az 8 dakika daha ilave edildi. Doğru mu buluyorsun 8 dakikayı? Bence bir 15 yapmalıydılar.
Yani zaten dakika 20'ye kadar neredeyse 7-8 dakika durdu oyun. Yani bir 12 falan bekliyordum ben, 10-12 ama 8 verdi.
12'de Bingöl'ün plakasıdır. Bingöl'e selamlarımızı gönderiyoruz arkadaşlar.
Yirmisene.
Rafa 3 geldi. 3 gelir dedim. Ama offside. Offside. Kalkan bayrak var arkadaşlar. Ağlara giden top gol olarak değer kazanmadı. Allah! Aa! Offside. Gol. Gol kararı verildi. Arda Okan Kurtulan attı kafayla golü. 17 numaralı futbolcu kafayı vurdu diye görmüştüm arkadaşlar. Yanlış görmüşüm. Fenerbahçe'nin altyapısından yetişen Arda Okan Kurtulan Adana Demirspor'da gol atan isim arkadaşlar. Adana Demirspor farkı bir indirdi ve ilk yarıda bitti ayrıca. Onu da söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Hemen değerlendirme alalım. İlk başta rezil bir hakem yönetimi arkadaşlar. Şaşırmıyoruz artık. Yani her maç her maç alıştık. Hem Fener tarafında olsun, hem Beşiktaş tarafında olsun, hem diğer takımların maçlarında olsun. Her neyse. Çok baskın ve acımasız, faullü bir ilk yarı geçtiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Beşiktaş gerçekten çok şanssız bir gol yedi. Öyle söyleyebilirim. Golü atan isim de arkadaşlar Adana'da. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin altyapısından yetişme Arda Okan Kurtulan. Her neyse Immobile ile Rafa'da harika bir uyumu var bu iki futbolcunun. Öyle söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Çok sert geçti ilk yarı. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Ben Hatayspor maçındaki senaryonun olacağını düşünüyorum şahsen. Fark atar Beşiktaş. İkinci yarı golleri bulur yine. Sözleri şimdi Özdemir Brothers'a bırakıyorum.
Çok bol pozisyonlu bir ilk yarı oldu. Beşiktaş iyi oynuyor. Adana'da da zayıf yani. Zayıf bir takım. Çok pozisyonları yaptı. Zaten 1-2 pozisyon geldi. Onlardan da birini yedik. İkinci yarıda bir 3'ü bulursak 4-5'in de geleceğine Düşünüyorum. Maçın kopacağını düşünüyorum. İkinci yarıda tekrar beraber olacağız diyelim.
Ağzına sağlık Ömer'im.
Ağzına sağlık be kardeşim. Sen nasıl bir adamsın ya?
Adam ya adam. Abim sendeyiz.
Arkadaşlar şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Adana zayıf bir rakip.
Evet.
Hatay da öyleydi. Beşiktaş iyi oynuyor. Memnunuz. Özellikle geçen haftaki Fenerbahçe galibiyetinden sonra zaten hani şuradalar. Hepsi burada. Gerçekten Demir şu anda birazcık şey oldu ama
Keyfine bak abi.
bu maça gelecek olursak da ya hakem zayıf. Bu maça gelecek olursak da Adana gerçekten zayıf dediğim gibi. Hakem çok kötü bir hakem. Sürekli oyunu kesiyor. Vermesi gereken kartları vermiyor. Gidiyor Beşiktaş'ın itiraz ettiği oyunculara kart veriyor. Ne bileyim yani kötü bir hakem var arkadaşlar. Hani 3-4 tane, 3 tane yanlış hatırlamıyorsam değişiklik oldu. Ve hakem asla şey yok. Uzatma açısından 7 dakika mı 8 dakika mı ne uzadı maç?
8 dakika abi.
Rezillik ya. Vallahi rezillik.
8 Artvin'in plakasıdır.
8 dakika uzattılar maçı. Yani ilk yarı iyiydi. Çok saçma sapan bir gol yedik arkadaşlar. Kaleye gelemiyorlarken bir baskı sonucu inanılmaz bir şut yedik kaleye. Dönen topta gol oldu. VAR'dan gol verildi offside verilmişken.
Ağzına sağlık Özdemir Brothers. Ağzına sağlık Emir abim. Haydi bakalım. İkinci yere geçiyoruz arkadaşlar. İkinci yarıda başladı arkadaşlar. 45. dakikadan itibaren 45'te Manisa'nın plakasıdır. Manisa'dan takip edenlere selamlarımızı yolluyoruz. Tüpraş stadından arkadaşlar. Herkese selam gönderiyoruz. Her şehre neredeyse. Maç başladı dediğimiz gibi.
Aferin, aferin, aferin.
Abi yok, bu Rafa gerçekten büyük topçu ya.
Temiz bir topçu gerçekten.
Klasını konuşturuyor yine.
Yani çok bambaşka bir boyutta bizim için. Çok seviyoruz.
Rashica sürpriz bir şut. Yok adam yok yok. Beşiktaş bastırıyor, 3'ü bulacak arkadaşlar. Hala ısrar ediyorum söylemekte. Bulacak. Immobile ile Rafa, Rashica. Bu üçlü gerçekten şu an hücumun hakkını sonuna kadar veriyor. Öyle söyleyebilirim. Ve üçünden biri gol atacak. Üçüncü golü atan isim olacak. Üçünden biri bakın. Gerginlik var. O nasıl bir bacak? Paulista.
Paulista ne başak uzattı öyle be. Daha sonra Svensson'a yapılan sert müdahale. Oyun sürüyor şu an. Immobile.
Yok elden sekti.
Maç yine çok kızıştı arkadaşlar. Abi bu ne maç? Harbiden he.
Oğlum adamlar vuruyorlar. Bütün oyuncularımıza vuruyorlar ya.
Abi kastı yapıyorlar bir de he.
Çok sert oynuyorlar. Gereksiz bir sertlik var şu anda.
Kesinlikle.
Düşmüşsün küme, oyununu oyna ya.
Aynen öyle, eğlenmene bak ya. 3 günlük dünya.
Ay.
Ersin. Üst üste kurtarışlar Ersin'den arkadaşlar. 30 numaralı formasıyla 30 da Hakkari'nin plakasıdır arkadaşlar. Hakkari'ye selamlarımızı gönderiyoruz. İçeri Immobile. Ciro Immobile. Beşiktaş 3'ü atacak dedim arkadaşlar. Ve Rashica, Rafa Silva, Immobile üçlüsünden biri atacak 3. golü dedim. Immobile attı arkadaşlar. Beşiktaş farkı yeniden 2'ye çıkardı. Immobile dakika 61.
Güzel, ben bunu sevdim. Kartal sesini sevdim.
Immobile 3-1.
Güzel gol. 4 geliyor.
<laughs> Üçüncü gol Immobile abi.
Kardeşim aynen bayağı güzel bir maç. Zayıf, rakip zayıf dediğim gibi ama iyi oynuyoruz.
Kara Kartal hakkını veriyor.
Beşiktaş iyi oynuyor. Bayağı iyi oynuyor hatta. Her pozisyon gol, her atak gol pozisyonu gibi bu arada.
Kesinlikle. Siz bunu istiyorsunuz zaten. Heyecanlandırsınlar istiyorsunuz.
Evet ya, evet. Beşiktaş iyi oynasın yeter yani. Vallahi.
Değil mi? Carlos Arroyo ile Moha Mario oyuna giriyor Beşiktaş arkadaşlar. Rashica ile Immobile oyuna çıkıyor. Arroyo ile Mario oyuna giriyor. Joao Mario 4 oldu arkadaşlar. Dakika 82, 4-1. Joao Mario. Yine Rafa'nın katkısı büyük bir golde. Mario gol vuruşunu yapan isim. 4-1. 4-1.
Joao Mario 4-1.
Joao Mario çok klas adam ya.
Rafa Silva asistini yaptı yine.
Valla Benfica'dan da tanışıyorlar, anlaşıyorlar.
Aa doğru ya, doğru.
Güzel bir organizasyon oldu. Buz gibi de bir vuruş yaptı. 4 oldu bakalım. Bir tane daha bekliyorum ama ben.
Before'u Benfica'ydı, after Beşiktaş'ta yaptılar desene.
Aynen öyle.
<laughs> Mustafa Hekimoğlu içeri çevirdi. Dışarı gitti top. Hatayspor maçındaki senaryo yazılacağını ben düşünüyordum bu maçta arkadaşlar zaten. Ve ona benzer bir senaryoyla şu an karşı karşıyayız. Bir gol daha atması takdirinde aynı sonuçta bitecek. Hatay'ı da 5-1 mağlup etmişti burada Beşiktaş. Adana'yı da 4-1 şu an mağlup ediyor. 5 olursa o da 5-1 mağlup etmiş olacak Adana'yı. Mustafa Hekimoğlu çıkıyor. Semih Kılıçsoy oyuna giriyor ayrıyeten, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ne oldu birdenbire anlamadım. Emrecan Terzi de oyundan çıktı arkadaşlar ayrıyetten. Kaptan Necip Uysal oyuna girdi. O yüzden tepkiler bu kadar iyi anlamda yüksek arkadaşlar. Kaptan Necip Uysal girdi. Nöbetçi, <laughs> Joker. Biliyorsunuz onun da uzun bir süreliğine sakatlığı vardı. Kara Kartal'ın özü oldu Necip Uysal oyunda dediğim gibi. Bu kadar tepkiler neydi? Necip'in girmesi mi?
Kaptan burada her zaman bizim için çok büyük bir topçudur Necip.
Az önce böyle şey yankılandı değil mi herkes?
Yeteneği gol olmuş gibi aynen muazzam bir tepki.
Aynen.
Ben de çok en sevdiğim oyuncudur zaten Beşiktaş.
Joker. Evet. Kaptan gibi kaptan gerçekten.
Aynen öyle. Kaptan gibi kaptan gerçekten gol olacak şimdi. Necip'ten bahsediyorduk. Bizim için çok ayrı bir oyuncu. Yeteneği sınırlı her zaman diyorum. Bazı beyni yetmeyen insanlar var. Necip Uysal sevilir mi falan filan. Necip zaten sadece Beşiktaşlar sever. Yeteneğinin sınırlı olduğunu hepimiz biliyoruz ama Beşiktaş için çok büyük bir kaptandır.
Rafa! Quaresma usulü bir pas vermeye çalıştı ama olmadı. Rafa arkadaşlar klasını gerçekten konuşturuyor her zamanki gibi. İşte bu maçta Trivela vuruş da yaptı. İşte o akrobatik pas vermeye de çalıştı. Yani Quaresma'nın başka bir versiyonu desek yeridir sanırım. Maç bitiyor arkadaşlar. Beşiktaş 4, Adana Demirspor 1. Maç bitti. Çekişme seviyesi, sertlik seviyesi gerçekten yüksek maçta. Hatta seyir zevki de yüksek bir maçtı arkadaşlar. Beşiktaş galibiyetinden ötürü tebrik ediyorum. Güzel bir maçtı. Farkla kazandığı, Hatayspor'dan sonra farkla kazandığı benim gittiğim maçlar bazında konuşuyorum. Adana Demirspor oldu arkadaşlar. Bir de sezon başında Lugano'ya 4 atmıştı, onu da hatırlıyorum.
Güzel maçtı dediğim gibi. Çok söylenecek söz yok. Zaten ezici üstünlükle yendi diyebiliriz. Adana Demirspor küme düşmesi kesinleşti Hatayspor'la birlikte arkadaşlar. Alanya ile Sivas'ta şu an mücadele veriyor. Küme düşme mücadelesi. Her neyse onlar şu an konumuz değil. Adana Demirspor oynamaya devam ediyor bir yandan maçları. Bir yandan da sonraki sezonun planlamasını yapıyorlar birincilikte. Ve Adana Demirsporlu futbolcu Beşiktaş tarafına gitti ve forma verdi. Evet arkadaşlar, stat'tan da ayrıldık. Ve ayrılırken de Özdemir Brothers'tan bir değerlendirme almayı unuttuk. Söz sizde abi.
Maçı 4-1 kazandı Beşiktaş. Rakip Adana'ydı. Videonun da ortasında söylediğim gibi rakip zayıftı. Bazı sivrilen oyuncuları vardı. Yusuf Baresi özellikle. Orta sahadaki siyahi oyuncuları adını şimdi biliyor musun?
Ha?
58 numaranın adını biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Orta sahadaki siyahi oyuncuları da keza çok etkiliydi. Zaten hani onlar muhtemelen de transfer yapar diye düşünüyorum. Beşiktaş iyiydi.
Evet. İyiydi gerçekten.
Gerçekten çok baskın oynadı bugün.
Uzun bir süre sonra gerçekten böyle istekli bir şekilde falan gördüm Beşiktaş'ı. Gerçekten kazanmayı oynadı ya.
Geçen haftadan dolayı olabilir biraz böyle bir.
<laughs> Dönüp dolaşıp yine derbiye geldik.
<laughs> Şaka bir yana hani 3-4 maçta iyiyiz zaten. Onun dışında çok çalkantılı bir sezon oldu. Bu seneki amacı Beşiktaş'ın 3. bitirmek. Lig artık zaten şekillendi. Dün de Trabzon'u yendi Galatasaray.
Haftaya Kayserispor yenerse şampiyon.
Öyle mi?
Aynen.
Vallahi ben bilmiyorum, hiç bakmamıştım. Beşiktaş'tan sapmayalım. Yani Beşiktaş bu sene dediğim gibi çok çalkantılı maçlar oynadı. Kaç tane hocası değişti, kaç tane başkan değişti, kaotiklikler vesaireler, bilmem neler, sakatlıklar.
Hakikaten ya.
Hani asla iyi bir kadro mühendisliği yoktu bu sene. Ama yine de bizi derbilerde gerçekten bu sene güldürdü Beşiktaş.
Öyle oldu valla, çok enteresan.
Enteresan büyük maçları kazandık. Yani gittik ne bileyim hani Adana'ya yenildik, Hatay'la dışarıda berabere kaldık.
He ya.
İçeride Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Atletik Bilbao'yu yendik. Trabzonspor'u yendik. Lyon'u dışarıda Fransa'da yendik.
Doğru.
Çok değişik bir şey izletti Beşiktaş bu sene bize. Mistik bir takım gibiydi bence. Çok fazla uzatmayayım arkadaşlar. Bugün güzel bir futbolla maçı aldık. 4-1. Güzel bir maç oldu bence. Diyeyim, Ömer'e de sözü vereyim.
Son Ekan sendeyiz.
Güzel gollü bir karşılaşma izledik.
Necip Uysal'ın dönüşü beni çok mutlu eden şeylerden biriydi bugün. Yaklaşık sezon başından beri sakattı kendisi. Bugün onu tekrar kazandık. Genel olarak oyuncularımız da havaya girdi. Sezonu 3. şekilde bitirip bu yeni oynanacak Süper Kupa'nın yeni formatında devam etmek istiyoruz tabii. Orada da artık Beşiktaş Beşiktaşlılığını konuşturur ve bize bir kupa hediye ettirir mi diye düşünüyoruz.
Evet.
Beşiktaş favori gibi bence bu arada ama.
Favori gibi, evet.
<laughs>
Fenerbahçe Galatasaray'la oynayacak galiba. Öyle olursa falan.
Evet, öyle bir şeyler olacak.
Değil mi?
Hani derbi canavarıyız ya artık biliyorsun.
Aynen öyle. Evet.
Hani o yüzden herhalde bir şeyler yaparız.
Doğru. Bakalım. Vallahi bakalım geçici mi kalıcı mı bu süreç? Hep birlikte izleyip göreceğiz.
Arkadaşlar, Demir'in videoları gerçekten kaliteli, çok güzel içerikler yapıyor. Bugün de Beşiktaş maçına geldi. Hani uğraşıyor, gerçekten çok emek veriyor kardeşim.
Baş tacı abi.
Fenerbahçe'nin bu kaotik sürecinden dolayı bir tık böyle şu anda emekleri karşılık bulmuyor desem ayıp olur mu?
Yani olmaz abi, zaten ben çok karşılığını falan alamadım gerçekten. Özellikle birkaç videoda, birkaç maçta falan gerçekten beklediğim sonucu alamadım diyebilirim yani.
Yani arkadaşlar gerçekten iyi işler yapıyor. Kardeşimin yaşıyla benim yaşım arasında 10 yaş var bu arada.
Evet.
Hani arada böyle şuraya değineceğim. Arada böyle çok heyecanlanıyor, çok böyle heyecanla yenik düşebiliyor bazen.
Evet.
Mazur görün. Rakip takım taraftarları falan çok karışıyor. Ben de görüyorum. Gerek yok arkadaşlar. Hepimiz bir takıma burada bir takım seviyoruz ve onun için burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
İnsanın tuttuğu takım her zaman özeldir zaten.
Aynen, insanın tuttuğu takım çok özeldir. Gerçekten dediği gibi saygı çerçevesinde olduğu sürece arada tabii ki atışmalar olacak, derbi galibiyetlerinde vesaire bunlar olur.
Aynen öyle. Zaten. Ama işin makarasındayız yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Hani anlık sinirler olabiliyor vesaire diyeyim size.
Paşa paşa bara gidilir işte. Ne güzel örnek yani.
Aynen olabilir. Short falan attı sana falan diyorsan ya.
<laughs> Vallahi abim ya.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Demir'in kanalına abone olmanızı çok isterim. Videolarını beğenmenizi çok isterim. Güzel işler yapıyor. Fenerbahçe bu kaotikliği yenerse eğer, yani nasıl yeneceğine emin ol ben de bilmiyorum.
Evet abi.
Artık yeni bir başkan mı, yeni bir hoca mı, ne olur ne biter bilmiyorum.
Ya bence iş başkanla bitiyor be.
Deli paralar harcanıyor ama yani deli paralar harcanıyor ama sonuç gelmiyor. Çok zor bir durum.
Doğru.
Beşiktaş'a, Galatasaray'a, Trabzon'a da makara yapmak kalıyor yani ister istemez.
Doğru. Doğru. Aynen öyle.
O yüzden benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanala abone olup Demir kapatsın 5 minut.
Heh. Ayrıyetten şunu söylemek istiyorum kapatmadan. Arkadaşlar Emir abim YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. Yeni 10.000 oldu.
Evet.
Canı gönülden kutluyorum abi.
Teşekkür ederim.
Zaten bu yıl izlenmede gerçekten beni geçtin. Abonede de yaklaştım diyebiliriz yani.
Valla geçersen daha bir sıkıntı değil yani. Ben gerçekten çok sevinirim, çok mutlu olurum yani. Sonuç olarak
Tabii canım ya, böyle insan arkadaşının böyle yani rekabet gibi bir şey yok ya.
rekabet olmaz ya.
Burada insan hani biz burada arkadaşız yani. Ne kadar hani abi kardeş gibiyiz zaten.
Öz abim olur kendileri.
<laughs> Yani
O da öz kardeşim.
Zaten videolarda da hep birbirimizi destekliyoruz.
Öyle sonuna kadar.
aynen öyle.
Birbirimizin başarısı bizi daha çok mutlu ediyor. Daha çok motivasyon kaynağı sağlıyor bizlere.
Aynen öyle arkadaşlar.
Böyle böyle sizlere de güzel içerikler çıkartmaya çalışıyoruz
Aynen öyle.
Yani
diyelim.
Ve devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın. Destekleri de esirgemeyin. Ve bu videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna gömçürün ya. Ben daha ne diyebilirim ki? Bir de maç hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın.
arkadaşlar bir de bana o özellik daha yeni geldi. Demir'in de çok bahsettiğini görmedim videolarda.
Ha, hype mıydı?
Hype puan arkadaşlar, hype puan gerçekten çok bizi öne çıkartıyor.
Hype mıydı? Hype, evet, hype önemli ya.
Böyle küçük içerik üreticilerine yani küçük çaplı aynen desteklemek amacıyla kurulmuş bir sistem bu YouTube tarafından.
Doğru. Desteklemek. Doğru. Aynen öyle.
Bana gerçekten 2-3 maçtır artık var bu bendeki bu özellik ve gerçekten tuhaf bir şekilde acayip böyle bir şey öne çıkartıyor. İzlenme sağlıyor. Hype puan vermeyi unutmayın. Hype puan önemli.
Evet. Hype puanı da verin mutlaka arkadaşlar ve yani zaten önceki videolarda da bahsetmiştim. Kick hesabımı takip edin. Bakın hala bir ay oldu. Ya 11 takipçide kaldık yani. 11 nerenin plakasıydı hatırlamıyorum şu an. Her neyse onu da bir zahmet hatırlamayı vereyim şu an. <laughs> Videoda zaten hatırlamadığım plaka kalmadı. O da eksik kalsın. Arkadaşlar destek olun ki şu an yeterli nasıl diyeyim, araç gereçe sahip olmadığım için yayınları açamıyorum ama çok yakında başlayacağımın bildirisini de yapayım. Hatta Emir abiyle ortak yapacağız. Öyle karar aldık şimdi.
İnşallah. İnşallah kardeşim.
İnşallah abi. Dikkat edin.
Öyleymiş, öyleymiş.
Dikkat edin kendinize. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.